Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Soruyu gördünüz. Sizlere bir denklem vermişim. Bu denklem yardımıyla bir cebirsel ifadenin sonucunun ne olacağını sizlere sormuşum. Peki arkadaşlar, bu sorunun çözümü için ne yapacağız? Hemen bir bakalım. Önce size vermiş olduğum denklemdeki fazlalığı sadeleştirmeniz gerekiyor. X, y bölü aşağısını y parantezine alırsam arkadaşlar y artı z, y çarpı z bölü aşağıdakini z parantezine alacak olursam z artı x, x, z bölü aşağıdakini x parantezine alacak olursam x artı y eşittir 1 oldu. İlk adımımız işte bu arkadaşlar. Önce nedir? Bu fazlalıkları ne yapmam lazım? Sadeleştirmem lazım. Sadeleştirdiğim zaman ifade ne kaldı? X bölü y artı z, y bölü, burayı da düzgün alfabetik yazayım, x artı z, diğeri de z bölü x artı y eşittir 1 oldu. Şimdi bu birinci adımdı. İkinci adımda ise eşitliğin ya da denklemin her iki tarafını da x artı y artı z ile çarpacağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Şimdi şöyle kapalı bir şekilde yazayım. Z bölü x artı y. Aynı şekilde sağ tarafı da çarptığım zaman zaten sağ taraf anında ne oldu arkadaşlar? Belli oldu. X artı y artı z. Şimdi bakın benim ifademi birinci terimle çarptığım zaman arkadaşlar önce x ile x'i çarpayım. X kare bölü ne oldu arkadaşlar? Y artı z. Sonra y artı z ile çarpayım arkadaşlar. Y artı z bölü çarpı x bölü y artı z. Şimdi aynı denklemi ikinci terimini çarpacağım arkadaşlar. Y ile y'yi çarpalım önce. Y kare bölü x artı z. Sonra x artı z ile aynı denklemi çarpalım. Aynı kesir çarpalım. Ne oldu arkadaşlar? Y çarpı x artı z bölü x artı z. Şimdi üçüncüsüne geldik. Üçüncüsünü çarparken de gene önce z ile z'yi çarpıyorum arkadaşlar. Z kare bölü x artı y. Daha sonra x artı y ile çarpıyorum ifademi. X artı y çarpı z bölü x artı y. Bu neye eşit oldu arkadaşlar? X artı y artı z toplamına eşit oldu. Bakın bu çarpımdan sonra da gerekli sadeleştirmeleri yapacak olursam Geri kalanlara bir bakalım arkadaşlar. X kare bölü y artı z, y kare bölü x artı z, z kare bölü x artı y. Peki burada ne var fazladan? X. Burada ne var fazladan? Y. Şurada ne var fazladan arkadaşlar? Z. Eşittir x artı y artı z oldu. Bakın bir kez daha. Önce şu ilk üçünü yazdım. Zaten benim aradıklarım bunlardı. Daha sonra da şuradaki sadeleştirmelerin çift çizgi koyduklarımı yaptım. X artı Y artı Z. Ne oldu? Eşitliğin sol tarafında var olan x'ler, x sağ taraftaki x ile, y sağ taraftaki y ile, z de sağ taraftaki z ile sadeleşti arkadaşlar. Elimde ne kaldı? X kare bölü y artı z. Burası da y kare bölü, burayı istenen şekilde yazayım. Z artı x. Z kare bölü, burası da x artı y eşittir 0 kaldı. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlık ve keyifle kalıyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.